Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. Bu müzakeremizde Kevser suresi ikinci ayetinde bulunan Rabbike, kef damirini avamil olarak müzakere edeceğiz. Manasını görelim. Salli, namaz kıl. Hani geride ayette ne dedik? Biz sana Kevser verdik, bolluk verdik. Öyle diyelim. Salli, namaz kıl, ente sen. Kim için? Li Rabbike, Rabbin için. Daha venhar ve kurban kes. Buradaki kafı önce terkibini görelim, sonra da uygulamasını yapalım. Kısa olarak salli emri hazır, müfret müzekker muhataptır. Faili entedir. Enteden salliye ok gidiyor. Unutmayalım, müfret müzekker muhatapta öznenin gizli olması emri hazır. Müfret müzekker muhatapta öznenin gizli olması vaciptir. Yani zorunludur. Bu kenarda dursun. Li Rabbike'deki üç tane kelime var. Lam, Rab, kaf kelime. Lam kendisinden sonra gelen Rabbi kelimesini cer eder. Rabbi kelimesi mecrurdur lamla, aynı zamanda muzaftır. Kendisinden sonra gelen kaf damirinde muzaf ile olarak cer ameli yapar. Manada li Rabbike beraberce lam li Rabbike beraberce manada dikkat et. Salle namaz kıl. Kim için namaz kıl? Li Rabbike, Rabbin için. Oradaki lam salli kelimesine bağlıdır. Harfi cerler bağlantı kurmaları en çok bağlantı kurarak kullanılıyor. Bu şekilde manası var. Venhar vav harfi atıftır. İnhar emri hazırdır. Müfret müzekker muhataptır. Öznesi içinde entedir. Cümle olarak vav kendisinden sonra gelen inhar cümlesini kendisinden önce geçmiş olan salli cümlesiyle emri hazırıyla bağlıyor. Bağlaç görevi görüyor. Bu da sonraki müzakeremizin konusu olacak. Şimdi konumuza geri dönelim. Şimdi buradaki kafı avamil olarak müzakere yapacağız inşallah. Aşağıdaki soruların cevabını beraberce bulacağız. Bu şekilde uygulama yaparak gelişmemizi sağlayacağız. Yani avamil kalıcı hale gelecek. İsim fiil harften kaf isimdir. Neye göre karar veriyoruz? Damiri, damir olarak ezberlediğimizde damirlerin hepsi isim olduğunu bilelim. Bu kadar. Peki damir, müşta, kaf damiri müştak mıdır, camit midir? Unutmayalım, damirlerin hepsi camittir. Türetilmiş bir kelime değildir. Muğrab midir, mebni midir? Yani amilden etkilenip hareketi değişiyor mu? Burada görüyoruz ki damirler, ismi şartlar, ismi usullerin hiçbirisi amilden lafzen etkilenmezler. Bu kayda dikkat edin. Lafzen etkilenmezler. Onun için mebnidir. Amil olarak bakalım. Kafı amil mamul iraptan. Önce amil olarak bakalım. Kaf kendisinden sonra gelen herhangi bir şeyde amel etmiyor. Amil yönü yoktur. Mamul müdür? Evet. Çünkü mamuldür. Dikkat edin. Burada duracağız şimdi. Mamuldür. Şimdi kafın isim olduğuna karar verdik. Tamam mı? Ve mamul olduğuna karar verdik. İsimde kaç hareket kullanabiliyoruz? Merfu, mensup, mecrur. Burada hangisini kullanabiliriz? Buna dikkat edin. Rabbinin muzafın ileyhi olduğu için mamul mecrurdandır diyeceğiz.
Mamul mecrur dediğimizde şuna dikkat edeceğiz. Harfi cerle mi, izafetle mi? Burada buradaki kaf muzafun ileyhi olduğu için harfi izafetle mecrurdur diyoruz. Yani cer edilme sebebini söylüyoruz. Peki i'rab yönü nedir? Dikkat edelim. Lafzı mahalli takdirden hangisidir? Yine hatırlatalım. Damirler, ismi işaretler, ismi usuller mebnidir. Ne demek? Lafzan hiçbir amilden etkilenmezler. Bu, bu özellik, bundan dolayı da bunlar mahalli i'rab alır. Yani i'rab, mahalli i'rabın yerleri damirler, ismi işaret, ismi usuldür. Bitti. Burada ekstra bir bilgi. Damir dediğimiz için damir iki kısımda kullanılıyor. Geldi, çok geleceği için bunları zaman zaman munfasıl olarak damir merfu munfasılları ezberleyeceğiz. Ayrı olarak kullanılanları, muttasıl olanlar var. Bitişerek kullanılıyor. Bu bitiştiği şey fiili olabilir, ismi olabilir, harfi olabilir. Burada ismi olmuş. Geldikçe de paylaşacağız. İsmi birleşirse muzafın ileyh oluyor. Rabbi muzaf, kaf muzafın ileyhtir. Harfi bitişirse mamul mecrur olur. Mecrur oluyor. Sadece bu kadar. Geldikçe de göreceğiz. Konumuz bu kadar. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.